Tüm babalarımıza e, sevdiklerinizle birlikte esenlik dolu, huzur dolu e, günler diliyorum. Babalar günümüz kutlu olsun.
Blessings to the fathers needed shortly. Yes.
Okay. Önceki haftalarda yapmış olduğumuz paylaşımları şöyle kısaca özetleyecek, toparlayacak olursak Hezekiel otuz altı, yirmi altı, yirmi yedide içinizdeki o taştan yüreği söküp alacağım ve yerine kendi ruhumu koyacağım diye seslenen Yüce Yaradan her birimize gerçekten kendisinden birer parça vermiştir. İşte bu parça yaratılandaki yaratan parçacığımız, yani o kalpteki noktamız bizi hayatta tutan gücün kaynağı. Ve böylece hayatın anlamını sorgulamaya, yaratılışın amacını keşfetme gücünü bize vermekte. Bu keşfetme gücü, bu manevi itici gücümüz ile benimin dışına çıkıp bir üst bilinci edinerek komşumuzu, dostumuzu kendimiz gibi sevebilme koşuluna gelir isek, işte o zaman Yaradan sevgisinin içimizde yetkinleştiği, yaşama dönüştüğü ortak bir safhaya geliriz. Ve Mesih'le birlikte yol, gerçek, yaşam dediğimiz o doğal dini ediniriz demiştik. Ve bu şekilde kişi hayatında tamamen bir şekilde sükunetini yakalayabilir, tamamlaması gereken o eksik yanlarını görmeye başlar. Ve bir taraftan da özgür iradesinin olduğunu anlayabilir. Ama bir tek içgüdüyle yaşıyorsam, kendim için almak bir tek bu doğada yaşıyorsam, o alma arzusunun içerisinde isem özgür iradem asla olmayacak. Ve bugün de buradan kalarak özgür seçim, özgür irade konusunda biraz paylaşmak istiyorum. Kutsal Yazılar Yuhanna sekiz, otuz bir, otuz ikide şöyle diyor: eğer benim sözüme sadık kalırsanız, benim sözüme bağlı kalırsanız gerçekten öğrencilerim olursunuz. O zaman bu gerçeği bileceksiniz ve bu gerçek sizi özgür kılacaktır diyor Efendimizin diri ve yaşamsal sözleri. Peki nedir bu? Gerçekten bizi özgür kılacak ve sonrasında da o sonsuz mirası edinebileceğimiz, alabileceğimiz yaşamsal sözler.
Geçen hafta hatırlayacak olursanız Luka onda öğrenciler öğretmene sormuşlardı. Öğretmenim demişlerdi İsa Mesih'e. Bizler sonsuz mirası nasıl elde edebiliriz? O da kutsal yazılarda ne yazılmıştır dedi. Öğrenciler de onlara içlerinden bir tanesi neydi? Allah'ın Rabbi bütün yüreğinle, canınla, bütün gücünle, aklınla seveceksin.
Bütün yüreğinle, bütün canınla, bütün gücünle ve bütün aklınla seveceksin.
Bu birinci koşuldu.
Komşunu da,
İkinci koşul, komşunu da, evet, doğru yanıt verdiniz.
komşunu da kendin, kendin gibi seveceksin.
Bunu yapın, özgür iradeye sahip olacaksınız. Bunu yapın, sonsuz yaşama kavuşacaksınız demişti. Ama tam bunun tersi, minimum çaba, maksimum haz elde etme peşinde koşuyorsak, yani yaratılış doğamızı egoistik bir kıyafetlendiriyorsak yapı içerisinde, işte o zaman bizim özgür seçimimiz vardır veya sonsuz mirasa sahip olacağız demek maalesef doğru olmayacak. Doğamız haz alma arzusundan dolayı arzularımız ortaya çıktığında bu hazı tatmin etmek ve mutlu olmak istiyoruz. Mutlu olmak için de en kısa yolda nasıl tatmin edebilirimin hesabını yapıyoruz ve aklımızı kullanıyoruz. Minimum çaba, maksimum haz işleyişine göre çalışan sanki bir yazılım, bir programın içerisinde gibiyiz. Bu şekilde kişinin özgür hayata sahip olduğunu düşünmesi maalesef bir illüzyondur. Genelde iki çeşit arzularımız var. Bir tanesi bedensel arzularımız, ikinci toplumsal arzularımız. Bedensel arzularımız tamamen bizlerin var olmak için gerekli olan arzular. Cinsellik, yemek içme, aile gibi bunlar insanoğlunun devamlılığını sağlayan şart olan realitedeki hayvan seviyesi dediğimiz bir koşula ait olan arzular. Hayvan seviyesi derken bunu aşağılamak için söylemiyorum. Realitedeki dört seviyeden hep bahsediyoruz. Cansız seviye, bitkisel seviye, hayvan seviyesi ve insan seviyesi. Hayvan seviyesinde yani var olmak için bütün bunları tek tek tatmin etmek zorundayız. İkinci arzularımızla dediğimiz gibi toplumsal arzularımız. Komşumda gördüğüm şeyi istiyorum. İşte dostumda, arkadaşımda gördüğüm şeyi, televizyonda, sosyal medyada gördüklerimi istiyorum. Benim olmasını istiyorum. Zengin olmak istiyorum, ünlü biri olmak istiyorum, itibar sahibi olmak istiyorum, lider olmak istiyorum veya zengin biriyle evlenmek istiyorum.
Sanki içimizden amin der gibiyiz. Tüm bunlar işte toplumdan aldığımız tek tek arzularımız. Kişinin gerçekten seçim yapabiliyorum diyebilmesi için iki zıt koşulda olması gerekiyor. Yani iki farklı doğa varsa bizler seçim yapabiliriz. Maalesef ikinci bir doğamızda olmadığı için, var olan bu doğamız hep tek taraflı işlediği için e, arzumu minimum çabada maksimum haz elde etmeye odaklandığım için ikinci bir doğamızı elde edemiyoruz. Bu koşullarda da benim özgür seçimim var demek maalesef doğru değildir. Belki içinizden ben e, ne yiyeceğimi, ne giyeceğimi seçebiliyorum diyebilirsiniz. Evet, ama realitede inanın bu e, insan seviyesine ait bir özgürlük değil. Bizim e, kediciklerimiz bile onların önüne iki üç çeşit yemek koyduğunuzda bakıyorlar, seçiyorlar. Aa, bunu sevdim, bunu yiyorum diyorlar. Ondan sonra da bir köşeye geçip yalanıp duruyorlar. Toplum bize nasıl giyineceğimizi, nasıl oturup nasıl kalkacağımızı da öğretiyor. Nasıl konuşacağımızı, nasıl yemek bile yiyeceğimizi toplum hep bunları bize öğretiyor. Bunlarda bile maalesef özgür değiliz. Yani doğal olarak bu doğayla haz alma arzulu bir varlık olarak doğuyoruz ve bu toplumun içerisinde büyümeye başlıyoruz. Ve bir şekilde de zamanla bu toplumun bir bireyi ürünü haline geliyoruz. Zaten her şey içimize toplum tarafından işlenmiş oluyor. Sanki bir yazılımın, bir programın bir parçası gibiyiz. Peki o zaman özgür olmak ne demek? Öncelikle benim bu şekilde yaşamaya, beni bu şekilde yaşamaya zorlayan doğamı bir kenara bırakmam, bu esaretten kurtulmam gerekiyor. Bu esaretten kurtulamazsam bağımsız olamam. Çünkü insan olarak bizler bu hayatta her zaman hep ikilimlerle büyütülüyoruz. İyi kötü, güzel çirkin, tatlı acı gibi. İki veya iki dizginle yönetiliyoruz, idare ediliyoruz. Bir tarafta haz, öbür tarafta ise ızdırap.
Günümüz dünyasında maalesef görüyoruz ki haz almak, mutlu olmak için geldiğimiz bu noktada istediğim şeylere sahip olmama rağmen, her şeye sahip olmama rağmen mutlu değiliz. Bu sabah hocamdan da konuşuyorduk. Ee, özellikle de yeni nesilde dikkat ederseniz gençlerde görüyoruz ki mutlu değiller. Evet, canları bir şey istemiyor. Sanki içlerinde bir tatminsizlik var gibi. Çünkü görüyor ki yani ben ne yapsam mutlu olamayacağım diyor bu hayatta. Bir çaresizlik var bu yeni nesilde. Bizim o zaman hep birlikte bu koşulun içerisinden kopmamız, bu koşulun içerisinden çıkmamız lazım. Tabiri caizse yazılımımızı değiştirmemiz ve bu programda hep bana, hep bana dediğimiz egoistlik yazılımdan kurtulmamız gerekiyor. Tıpkı Mesih İsa'nın ta iki bin sene öncesinde Nikodemus ile olan o sohbetinde geçeni hatırlarsınız. Sana doğrusunu söyleyeyim. Bir kimse yeniden doğmadıkça Allah'ın egemenliğini göremez.
Giremez.
Ve bir kişi e, sudan ve ruhtan doğmadıkça Allah'ın egemenliğine giremez. Ve bedenden doğan bedendir, ruhtan doğan ruhtur demişti. Amin. Hayat bize dostlar, insanlarla aramızdaki ilişkiler iyi olursa nasıl mutlu olabileceğimizi ve bu mutluluğun sürekliliğini izah ediyor. Öteki taraftan her bir materyalin, elde ettiğimiz her bir şeyin aslında tadının tuzunun gelip geçici olduğunu bizlere söylüyor. Bu sabah hocamız da güzel bir grupta paylaşımda bulunmuş. Tam konumuzla da ilgili. Eğer dostumuzla, eğer komşumuzla iyi ilişkilerimiz olur ise etrafımızda sevdiğimiz insanlar, iyi ilişkilerimizin olduğu insanlar olursa, yani komşumuzu, dostumuzu kendimiz gibi sevebilme koşuluna gelirsek, o zaman insanlarla aramızda mutlu oluyoruz. Neden strese girelim ki? Neden bir şekilde e, gerginliğimiz olsun ki? Ve bu, bize deniliyor ki bu dostluklardan aldığımız haz asla kaybolmuyor. Wow.
Tabii bunların sonuçta hepsi bir eğitim meselesi. Günümüzde güzel bir kelime var. Eğitim şart. Evet, bu yüzden de dikkat ettiyseniz Mesih'in etrafında devamlı eğitilmek üzere olan öğrencileri vardı. Talebeler vardı. Doğam nasıl çalışıyor? Nasıl işliyor? Egomun üzerine nasıl çıkabilirim? Sonsuz mirasını nasıl alabilirim sorularına onlar da cevaplar bulabilmek için Mesih'te değişmeyi, Mesih'te gelişmeyi, büyümeyi özgür iradeleriyle karar veren, isteyen insanlar vardı. Her birimizin bir şekilde ailemizin iyi geleceği, toplumumuzun, ülkemizin, tüm dünyanın iyi gelişmesi işte bu koşula bağlı. İnsanla insan arasındaki o doğru ilişkinin inşa edilmesine bağlıdır. Bu da yine hocamızın kullandığı derste güzel bir tabir var. Mesih düzeyi yaşam grubunda Mesih'te eğitilerek olur. Mesih düzeyi yaşam grubunda Mesih'te eğitilerek olur ki örneği de ta iki bin sene öncesinde öğrencilerde olduğu gibi, elçilerde olduğu gibi. İşte bizim de değerli dostlar sadece ama sadece bu noktada bilinçli bir şekilde başkasını sömürmeden, başkasını kullanmadan, kötülük yapmadan özgür iradeye sahip olabilme hakkımız var. Mesih'te değişmek istiyorum, Mesih'te gelişmek ve büyümek istiyorum diyerek bir özgür seçim yapabilme hakkım var. Başka türlü inanın bir özgür seçim hakkımız yok. Tabii ki ızdırap çekerek adam olmak, insan olmak zorunda da değiliz. Zaten ızdırap çekerek de ne insan olunur ne de adam olunur. Dua ederek bitirmek istiyorum.